Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamsterımız Tiki'yi tanıştıracağım. Ee, Tiki yaklaşık iki gün önce falan gelmişti. Ve e, böyle ısırdığımın bir tek Esma'nın canı acımış. Yani benim o kadar fazla acımıyordu. Neyse o ısırma konusunu geçelim. Kafesi böyle e, boruları falan filan var. Neyse boruları boş, e, bu boş verelim. Şimdi çarka geçiyoruz. Arkadaşlar böyle bir çarkı var. Orada çok hızlı dönebiliyor. Ee, bir de kaydırağı var ama o görü şurada görünüyor mu bilmiyorum. Bir de şimdi kaydıraktan geldi. Şey e, böyle bir çarkı var. Min çarkta dön böyle dönüyor. Şurada minik bir ev var. Boruları var, böyle borudan gidip geliyor. Kaydıraktan kayıyor. Sonra geri çıkıyor. Bir şeyler yapıyor işte. Arkadaşlar hamster bakımı çok kolay. Ve hamsterlar tavşangillerdendir. O yüzden hiç böyle fare demeyin. Hem de böyle kendilerine özel yemleri var. Salatalığı sevmiyor çünkü verdik yemedi. Kendilerine ait yemleri var. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye.